iki bin on yedi yılında Türkiye illerinin nüfus miktarı haritasını görmekteyiz. Haritamızı incelediğimizde Türkiye'de illere göre nüfusun dengeli bir şekilde dağılmadığını izlemlemekteyiz. Çünkü haritamızın lejantında küçük daireler sıfır ila yüz kişi arasında değişen nüfus miktarının olduğu bölgeleri gösterirken en büyük daire elli dört bin kişilik nüfusu göstermektedir. Örneğin Ankara'da, İstanbul'da nüfusun çok fazla olduğunu görürken Doğu illerimizde oldukça az bir nüfusla ve seyrek nüfusla karşılaşmaktayız. Bu durumda bir göç dalgası meydana gelmekte. Ancak bu ifadeye de yine haritamızdan ulaşmak mümkün olmamaktadır. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi haritamız sadece nüfus miktarını bize göstermekte. Bu durumda doğru cevap şıkkımız A şıkkında karşımıza çıkmaktadır. İklim şartları olumsuzsa nüfusun seyrek olduğunu gözlemliyoruz. Yine aynı şekilde dağlık ve engebeli araziler söz konusuysa nüfus yine seyrek olabilmektedir. Yani hem iklim şartları hem de arazinin yapısı nüfusu etkilediği için doğal şartlar, doğal faktörler yerleşmeyi etkileyebilir yargısına ulaşabiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı. A şıkkında iklim şartlarının yeryüzü şekillerine göre nüfusun dağılışını daha çok etkilediğinden bahsedilmiş. Burada bir karşılaştırma yapabilmemiz söz konusu değil. Hem iklim şartları hem de e, yerleşmenin olacağı yerdeki arazinin yapısı yerleşmeyi ve nüfusu etkilemektedir. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. Yeryüzü şekillerinin sade olduğu yerlerde ekonomik faaliyetlerin daha çok geliştiğini söyleyebiliriz. Ancak verilen görsellerden buna ulaşamıyoruz. Beşeri faktörlerin göç hareketlerini hızlandırdığını söyleyebiliriz. Ancak beşeri faktörlere ait bir görselle karşı karşıya değiliz. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Birinci görselde ulaşım ihtiyacı için insanoğlunun doğal ortamı değiştirdiğini ve köprü inşa ettiğini görüyoruz. İkinci görselimizde barınma ihtiyacı için yapılan konutlardan bir görüntüyle karşı karşıyayız. Üçüncü görselimizde insanoğlu su ihtiyacını giderebilmek için doğal bir varlık üzerine yine bir inşa faaliyetinde bulunmuş. Yani Atatürk Barajı'nı yapmış. E, sosyal ihtiyaçları için piknik alanları inşa etmiş. Oradan bir görüntüyle karşı karşıyayız. Yani insanlar ihtiyaçları gereği doğal ortamı değiştirmişlerdir ve bunun için de yine doğal ortamlardan faydalanmışlardır. Doğru cevabımız B şıkkı. Doğal çevreyi korumak her vatandaşın sorumluluğudur. Ancak bu yargıya görsellerden ulaşamıyoruz. Bir yerleşim yerinin iklim şartları o yerleşim yerinin doğal çevresini doğrudan etkiler. Yine doğru bir ifade olmakla birlikte görsellerimizle bağlantı kuramıyoruz. İnsanlar doğal çevrede meydana gelen gelişmelerden daha az etkilenirler ifadesine ulaşmak mümkün değil. İnsanlar doğal çevrede meydana gelen değişmelerden ve gelişmelerden oldukça fazla etkilenirler. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Ülkemizde iklim şartlarının uygun olduğu İzmir ve Antalya gibi illerde nüfus daha yoğundur. Yani yerleşmeyi etkileyen faktörlerden biri iklim şartlarıdır. Yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu Muş ve Artvin illerinde ise nüfus daha azdır. Yani yeryüzü şekilleri de yerleşmeyi etkilemektedir. Teke ve Taşeli platoları ile Tuz Gölü çevresi toprağı verimsiz olduğundan az nüfuslanmıştır. Topraktaki verim de yine yerleşmeyi etkileyen faktörler arasındadır. Sanayi tesislerinin fazla olduğu İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa illerinde nüfus fazladır. Sanayi tesislerinin fazla olması beşeri faktörler arasında sayıldığından doğru cevabımız A'da karşımıza çıkar. Yani nüfusun dağılışını hem doğal hem de beşeri faktörler etkilemektedir. Doğru cevabımız A.